Efe Çelik Kapı'nın yeni fabrikası Salih Bilgin, Mustafa Çakıcı ve Mehmet Osmanoğulları bünyesinde Antakya Kuruyer Mahallesi Ali Dede Sokak'ta hizmete açıldı. Açılış etkinliğine Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Lütfü Savaş, Antakya Kaymakamı Eflatun Can Tortop, Defne Kaymakamı Nevzat Şengök, Antakya Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Hikmet Çinçin, iş adamları, sivil toplum kuruluşu temsilcileri ve çok sayıda vatandaş katıldı.
Başkanım buradayız.
Açılış konuşmasını AK Parti Milletvekili aday adayı Cengiz Yıldız ve Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Lütfü Savaş yaptı.
Çok değerli bir kardeşimizdir. Yıllardan beri bu memleketin istihdamına, ekonomisine, özetle taş üstüne taş koyan ender kardeşlerimizden sadece bir tanesidir. İnşallah onların emsalleri artar. İnşallah bu memleketimiz hak ettiği yerlere bu ve benzeri kardeşlerimiz sayesinde gelecektir inancındayım.
Bugün üç tane kardeşimizin ortaklaşa bir çatı altında çalışma alanlarını açmak için buradayız. Hem Salih kardeşimize, hem Mustafa kardeşimize, hem Mehmet kardeşimize bu Efe Çelik Kapı, Efe Çelik Kapı e, organizasyonu fabrikası hayırlı uğurlu olsun diyorum. Bu kadar güzide insan buraya gelmiş ve bu kadar güzide insan bu kardeşimizin açılışına katkıda bulunmuş. Demek ki bu kardeşlerimiz sadece bizim tarafımızdan değil, sizler tarafından da sevilen, aynı zamanda hayırlı kazançları içinde dua edilen arkadaşlarımız. Ee, Sayın Kaymakamlarımız ve buradaki protokol arkadaşlarımızla birlikte hep birlikte bu e, güzel rızk kapısını açacağız. Hem kendilerine, hem ailelerine, hem de memleketimize, milletimize bu rızk kapımız hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Konuşmaların ardından protokol üyeleri tarafından açılış kurdelesi kesildi. İşletme sahipleri tarafından katılımcılara verdikleri hizmet hakkında bilgiler verildi.